Burası bizim ahşap ürünleri beceri atölyesi. Buradaki amacımız özellikle kavak ağacından çocuklarımıza, ziyaretçilerimize parçalar vermekteyiz. Amacımız duygu ve düşüncelerini tamamen tahtaya yansıtmak, nakşetmek. Şu anda gördüğünüz mesela bir arkadaşımız burada ismini yazmış ve çok güzel de işlemiş. Kafasındaki duygu ve düşüncesi neyse onu biz burada ahşaba ve ağaca işletmesini istiyoruz ve çok güzel de ürünler elde ediyoruz. İnşallah bunun devamını da sağlayacağız. Öncelikle grup çalışması var, grup ekibi var. Dokunma, hissetme, duygu ve düşüncelerini paylaşma, duygu ve düşüncelerini dile getirme. Bunun gibi birçok aktivitenin bir arada olduğu faydalarından görüyoruz.